Dişleri dışarıda görünen her zaman öfkeli sarı bir dişi köpek vardı. Adı Bela'ydı. Yüzlerce sokak köpeğiyle birlikte şehre girmişti. Sürünün gittiği her yerde kargaşa çıkıyordu. Ama Bela aslında hep böyle değildi. Önceleri sakin ve akıllı bir köpekti. Sahibi Lili onu çok severdi. Fakat Lili'nin babası köpekleri sevmezdi. O bir kasaptı ve köpeklerin işe yaramaz olduğunu düşünürdü. Bir gece yemek sırasında Bela'yı banyoya kilitledi. Gece yarısı korkudan havlamaya ve ağlamaya başlayan Bela'yı duyan Lili ona acıdı. Trompetini alıp çalmaya başladı. Sesi duyan Bela sakinleşti. Lili de uyuyamadı, onun yanına gidip birlikte uyudu. Ertesi gün Bela'yı gezmeye çıkardı. Bela Lili'nin onu bırakacağından korkuyordu. Ama Lili sevgiyle her zaman yanında olacağını söyledi. Bela bu sözlerle mutlu oldu. Fakat aynı gün eve dönerken Lili'nin babası onu arabadan aşağı itti. Bela ne hata yaptığını anlayamadı. Arabayı kovaladı, camdan içeri bakıp adeta yalvarıyordu. Ama araba hızla uzaklaştı. Bela yalnız kaldı. Eve geri dönebileceğini sandı. Yolda açlıktan ölmüş bir köpek gördü ve korktu. Üç gün boyunca aç susuz dolaştı. Açlığa ve soğuğa dayanamayıp sebze pazarındaki bir et dükkanına girdi. Dükkancı onu yakalayıp satmak istedi. O anda beyaz bir köpek gelip Bela'yı kurtardı ve saklandığı yere götürdü. Orada birçok sokak köpeği yaşıyordu. Bela biraz rahatladı ama bu uzun sürmedi. Belediye arabaları geldi. Görevliler sopalarla köpekleri yakalamaya başladı. Ne kadar kaçsalar da hepsi yakalandı. Bela ve beyaz köpek zorla kaçtı. Daha sonra bir dilenci onu sakladı. Bela adamın iyi olduğunu sandı ama o da onu bir eğitmene sattı. Adam köpek dövüşlerinden para kazanıyordu. Bela'yı işkenceyle eğitmeye başladı. Saatlerce koşu bandında koşturuyor, kırbaçlıyor, dişlerini makinelerle sivrileştiriyordu. Önüne kemikler koyuyor, yemek isterken eziyet ediyordu. Bu işkenceler Bela'yı değiştirdi. Korku ve acıyla yavaş yavaş saldırgan oldu. Bir gün onu büyük bir köpekle dövüştürdüler. Bela kazandı ama sevinmedi, pişman oldu. Bir gün elektrikler kesilince kaçtı. Koşarak beyaz köpeğin yanına gitti. Ama bu kez belediye görevlileri hepsini yakaladı. Gözleri önünde beyaz köpeği öldürdüler. O andan sonra Bela insanlara güvenmeyi bıraktı. Onu öldürmek istediklerinde saldırıp kaçtı. Diğer köpekler de onunla birlikte kaçtı. Zamanla hepsi birleşip insanlara saldırmaya başladılar. Önce beyaz köpeği öldüren belediye çalışanını buldu, sonra onu satan aracıyı, ardından kendisine işkence eden eğitmeni. En sonunda eski sahibinin evine geldi. Yıllar sonra Lili'yi gördü. Ama gözlerinde artık sadece öfke ve nefret vardı. Lili korktu. Trompetini aldı ve Bela'nın hep sakinleştiği o melodiyi çaldı. Bela yavaş yavaş duruldu. Diğer köpekler de sakinleşti. Lili yanına oturup özür diledi. Bela'nın da kalbi yumuşadı. Bunu gören Lili'nin babası da anladı. Hayvanlar da insanlar gibi hisseder. Onların da sevgiye ve saygıya ihtiyacı vardır.